Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Antalya, Alanya'dan sesleniyoruz. Yanımızda takviye edici gıda ve kozmetik alanında faaliyetlerini sürdüren Hüseyin Bey var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Hüseyin Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Siz de hoş geldiniz güzel Alanya'mıza. İyiyiz. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Sizleri gördük, çok daha iyi olduk. Teşekkür ediyoruz. Bizlere ve izleyicilerimize kendinizi tanıtır mısınız? Hüseyin Bey kimdir?
Ee, Mersin doğumluyum ben. yirmi iki yıldır Alanya'da yaşıyorum, daha doğrusu diyeyim. Ee, evliyim. İki kız çocuğum var. Elinizden öper.
Allah bağışlasın.
Teşekkürler. Ee, uzun bir süre eczane sektöründe çalıştıktan sonra Alanya'nın eksiği olarak gördüğüm bir sektörü açma kararı verdim. Ee, çok doğru da yaptığıma inanıyorum. Ee, çok da memnunum. İnşallah e, güzel bir gelecek bizleri bekliyor.
Başarılarınızın devamını diliyorum. yirmi iki yıl bir eczanede çalışmışsınız, sonra kendi firmanızı oluşturmuşsunuz. Gerçekten büyük bir adım olsa gerek bu sizin hayatınız için ve şubelerinize bekliyorum. Umarım bir sonraki şubenizde de tekrar röportaj yaparız sizlerle. Peki tam olarak buradaki faaliyetlerimiz, hizmetlerimiz, ürün ürün çeşitliliğimiz nedir?
Ee, daha çok gelen insanların talebine göre, daha doğrusu misafirlerimizin, yabancı misafirlerimizin taleplerine göre ve olmayan, e, nasıl söyleyeyim, ulaşılması zor olan ürünlerde e, daha kolay nasıl ulaştırabiliriz? İhtiyaca göre, sektörün eksikliğine göre daha çok yeni olmamıza rağmen birçok şeyi temin edebilme özelliğine sahip olduğumuz için bu da bizim için ayrıca bir mutluluk. Tabii ki e, yani nasıl söyleyeyim size, e, bir insan geldiği zaman farklı ülkelerden, bizim burada turizm bölgesi olduğu için farklı farklı ihtiyaçlar olduğu için tabii ki de söyledikleri zaman şu eksik, bu eksik ya da şöyle eksik, biz de onları en hızlı bir şekilde temin etmeye çalışıp kendileri de rahat rahat tatillerine devam etmelerini sağlıyoruz yani bu şekilde.
Sizler aslında bu bölgede bir esnafsınız ama dört dil bilen bir esnafsınız. O yüzden burada her şey sizden soruluyormuş.
Evet, dört dil bilmek tabii ki de ayrıcalıklı. Daha doğrusu bilgili olmak daha iyi de- demeli. Çünkü sonuçta bir insanlar bir şey sorduğu zaman karşılığını mutlaka beklerler. Ee, biz de cevap verebildiğimiz için ne mutlu bize. Ee, daha çok böyle organik ürünler, yüz bakım yağları, kolajenler, takviye edici kolajenler, e, vücut sağlığı, e, eklem sağlığı, günlük zinde vitamin, ayrı mineraller tek tek kullanımda olan mesela demirdi, B on ikiydi veyahut da nasıl söyleyeyim, e, bir insanın her çeşidi hem çocuğunun hem kendinin hem e, kullanabileceği hem de ihtiyacı olan hem kozmetik hem de e, kremvari şeyler hepsini hemen hemen bulundurmaya çalışıyoruz.
Evet, gerçekten burada insanlar ne ararsa bulabilecek bir nokta aslında. Evet. Raflarımız dolu. Birazdan izleyicilerimiz ekran başında göreceklerdir zaten. İhtiyacı değerlendirebilmek için her şeyi burada mevcut etmişsiniz. Peki buradaki ürünlerin kalitesi nedir? Malum genelde hepsi sağlık ürünü diyebiliriz.
Hepsi tescilli, bakanlık onaylı. E, bakanlık onayı olmayan hiçbir ürünü zaten bulundurmamaya özen gösteriyoruz. Çünkü yani sonuçta e, bakanlığımızın vermiş olduğu ruhsatla ve ambalajla bir biraz sonra göreceksiniz zaten. E, olmayan ürünlerin dışında yani insan sağlığına zarar verecek Herhangi bir madde zaten kendimizin kullanmadığı ürünleri kendi misafirlerimize nasıl önerelim? Bunun gibi çok ürünlerimiz var. Hani kesinlikle, e, şey değil, nasıl söyleyeyim, bakanlığımızın ruhsat ve tamam bilgisi onayında olan ürünler.
Onaylı ve belgeli tüm ürünler burada mevcut. Ak- Aksine hiçbir durum söz konusu olamaz. Zaten denetleniyorsunuzdur muhtemelen. Peki sizler burada işinizi yaparken nelere dikkat ediyorsunuz Hüseyin Bey?
Bizler daha çok böyle, yani tabii ki de öncelikle şunu söyleyeyim, e, yasal olmayan hiçbir ürünümüz yok. Kesinlikle bakanlık onayında denetlenme sıkıntımız da yok çok şükür. E, sağ olsun belediyemiz gerekli, kaymakamlığımız olsun gerekli ilgiyi, alakayı gösterdiler zaten. E, açarken de bayağı bir yardımcı oldular sağ olsunlar. E, onun dışında, e, daha çok kalitemize, gelen müşterilerin, e, memnun olup olmadıklarına, sonuçta iki haftalık tatile gelen insanlarımız oluyor. E, ve ilk günden gelip ihtiyaçlarını alan insanlarımız da oluyor. Ve bu şekilde sorduğumuz zaman da tabii ki de çok memnun kalıyorlar. Hani doğru bir şeyi doğru bir şekilde yardımcı olabilmiş miyiz diye sonuç olarak onlara dikkat ediyoruz. Tabii ki ürün kalitemiz bizim için çok önemli. Ee, bir ikinci şey de husus temizlik ve hijyene dikkat ediyoruz. Sonuçta sağlık ürünleri, gıda takviye edici ürünleri sattığımız için bizim için birinci planımız da bu yani. Bu tarz dikkat ettiğimiz ürünler.
Hijyenik bir ortamda güzel ürünler veriyoruz burada müşterilerimize. Peki buraya bir misafiriniz geldi, aradığı ürünü bulamadı. Bunu kısa sürede temin edebiliyor muyuz?
Ya tabii ki de öncelikle çok kısa bir zaman içinde vakti olup olmadığını soruyoruz. Herhangi bir yarım saat veya bir saat içinde vakti varsa da mutlu bir şekilde gönderimini sağlıyoruz yani. Ürününü temin edip kendisini de güzel bir şekilde ağırlayıp çayını ikram edip, mesela ikram suyunu ikram edip güzel bir şekilde teşekkür etmesini sağlayıp göndertiyoruz. En azından bu şekilde hem bölgemize gelmiş olduğu için hem bizimle karşılaşmış olduğu için, e, daha çok memnun ayrılmasına çok tabii ki de dikkat ediyoruz yani.
Yani bu demek oluyor ki aslında buraya gelen hiçbir müşteriye hayır cevabı veremeden, onları kırmadan mutlu edebilmek için elinizden geleni yapıyorsunuz. Peki bu ürünler kargo yoluyla Türkiye'nin dört bir yanına gidiyor mu?
E, ulaşıldığı takdirde tabii ki de gönderim yapıyoruz. Sonuçta yeni bir kuruluş olduğumuz için bu tarz şeylerde çalışmalarımız vardır tabii ki de. E, bittiğinde de ins-, e, yani web sitemizde vesaire onlar da bittiği zaman kesinlikle gönderimini şu an bile arasalar ki Google üzerinden yapabiliyoruz yani.
Peki sizleri Google'dan ne diye arattıklarında ulaşabilir izleyicilerimiz?
Alanya Nature Shop yazdıkları zaman zaten ilk planda çıkan, e, dükkanımız. O yüzden direkt oradan iletişim.
Hem oradan cep numaranız, iletişim bilgileriniz var zaten orada.
Tabii ki tabii görsellerimiz var, iletişim numaramız var, adresimiz var. Sormak istediklerinde gayet rahat sorabilirler. Ee, yani bu şekilde yardımcı olabiliyoruz.
Buradan sipariş de oluşturulabiliyor. Peki sizleri diğer firmalardan ayıran farkınız nedir? Neden tercih edilmelisiniz?
Ee, bizi ayıran en güzel özellik, daha doğrusu olmayan bir sektör, olup da olmayan bir sektör nasıl bir şey derseniz bu şekilde, e, örnekleri çok azdır. Özellikle bu bölgede. E, bu da bizi ayrıcalıklı kılıyor daha doğrusu, öyle söyleyeyim.
Ama siz de bu ayrıcalığı taçlandırmışsınız. Zaten biz tekiz diyerekten işlerinizi salmayıp yükseklere taşımaya devam ediyorsunuz.
Peki izleyicilerimize aktarmak istediğiniz bir mesaj var mıdır?
Ee, tabii ki de dediğiniz gibi biz de elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Onlar için en iyisini ve önemli olan tabii ki de isteklerini yerine getirebilmek için çalışmalarımıza devam ediyoruz. İnşallah. Ee, tabii ki onları da bekliyoruz çayımızı kahvemizi içmeye. En güzel bir şekilde kendilerine de iyi günler diliyorum.
Başarılarınızın devamını diliyorum. Verdiğiniz değerli bilgiler için ayrıca çok teşekkürler. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.